Peki şimdi e, gene işaret ediyorlar, <laughs> vaktimiz azalıyor. Ben sizden küçük bir şey rica edeceğim.
Estağfurullah.
Şimdi e, siz e, sizi filmlerinizde Abdurrahman Palay konuşuyor galiba, değil mi? Meşhur şu Hayır, evet, olamaz.
Ne? Evet. Evet.
Bana şimdi bir Abdurrahman Palay taklidi yapar mısınız?
Ee, bağışlayın yani Nalo diyeceğim.
<laughs> Kapatma. Bir küçük cümle.
Nalo.
Nalo.
Nalo Cüneyt.
<laughs> Bir böyle mi konuşuyoruz?
Nalo, Nalo.
Hakikaten telefonda konuşurken de öyle mi konuşur?
E, Nalo.
Nalo Cüneyt'ti ha?
Hayır.
Hayır, <laughs> ne?
Evet.
Peki, ee, birbirinize sormak istediğiniz bir şey var mı? Hazır bir yere, <laughs> bir araya gelmişken.
Ben, ben Cüneyt lütfederse, müsaade ederse bir sual soracağım.
Estağfurullah.
Biraz
Estağfurullah.
Süha Bey benim işime göz dikti zaten.
sempatikçe bir sual.
<laughs>
Ee, yok sizin kadar başarılı kimse olamaz.
Rica ederim.
Ee, efendim Cüneyt kardeşim benim nazarımda yalnız çok büyük bir sanatçı değil. Aynı zamanda şahsiyetiyle fevkalade de çok müstesna bir kardeşimiz.
Sağ ol, sağ ol.
Ben zannediyorum hafızamda yalnız kalmadıysa seksen üç veya seksen dörtte İzmir'de fuar zamanı Göl Gazinosu'nda Cüneyt'ciğim sahneye çıkmıştı. Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, evet.
Bunu ben bilmiyorum işte. Bunu, <laughs> bunu kaçırmışız.
Evet, çok güzel karate yapmıştı ve çok güzel bir de Türkçe şarkı söylemişti. Ama tabii ki sizin sorduğunuz sualden aldığınız cevaba göre ne kadar isterse Cüneyt burada bir şarkı söylemeyecek gibi geliyor.
<laughs> Zannetmiyorum.
Evet.
Fakat bu enteresan ya. Şarkı söyleyip karate mi yaptınız?
Evet.
İkisi aynı anda mı?
<coughs> Yok canım benim... E...
Ve ben Cüneyt için İzmir'e gidip gitmiştim.
Şimdi az önce de Süha Bey söylediğim gibi insan gerçekten bildiği şeyi yapmalı. Ben sahneyi kesin bilmiyormuşum.
Ama başarılıydı.
Hayır, yani başarılı, <laughs> sağ olun.
Bana göre.
Sizin o çok iyi insan olmanızdan gelen bir şey.
Estağfurullah.
Şimdi benim sahne şarkı söylediğim yoktu. Benim sahnem şeyle başlıyordu. Kontur ışıkta bana benzeyen biri çıkıyordu. Tabii e, Cüneyt Arkın çıkıyor diye seyirci heyecanla beklerken o kadar saçmalıklar yapıyordu ki o, o hayranlık birden şeye dönüp bir e, şaşkınlık esnasında ben çıkıyordum. Buraya gene dublör çıkarmışlar diye. Sonra şarkı söylemeye başlıyordum. Şarkı söylerken sonra e, mikrofondan ayrılıyordum. Background'da e, Baretta devam ediyordu şarkı.
Evet, evet.
Yani benim şarkı söylediğimi sanıyordu e, seyirci.
Ha, siz söylemiyordunuz.
Aslında e, tabii o şarkı devam ederken ben konuşmaya başlayınca bir şok daha oluyordu seyirciye. E, e, yoksa ben de
O zaman, o zaman ben o, ben, ben o kısacık şarkıyı
Bir kere yaptınız, vazgeçtiniz.
bir daha nasıl yaparım ki?
din, ben o kısacık şarkıyı dinleye kısmetler içindeyim.
Böyle bir pantolonlar yaptırdım e, böyle daracık falan şeyde e, sahneye başlarken. Dört gün sonra sahneyi unuttum, e, pantolonları topluyorum, o kadar zayıflamışım.
<laughs> Ne, sıkıntıdan mı? <laughs> Stres ha?
Korkunç bir şey. Korkunç bir şey.
Şey karşısında. Peki efendim, son derece hoş bir sohbetti. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun. Ee, ayrı ayrı.
Biz teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Gene şey vardı. Gene takılın. Gene takılın. Çok mersi, sağ olun geldiğiniz için.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler Süha Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Sen de çok mersi.
Bu akşamki programımız burada sona eriyor. Lütfen bu programda görmek istediğiniz konukları ve ilginç konuları bize yazın. Adresimiz posta kutusu iki yüz altmış altı Şişli seksen bin iki yüz yirmi üç İstanbul. Haftaya gene ilginç konuklarla ve el değmemiş konularla huzurlarınızda olmak ümidiyle hepinize iyi akşamlar ve mutlu haftalar diliyorum.
İki eliniz kanda bile olsa bu programı mutlaka izleyin.